Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Eskişehir'de devam ediyor. Şimdi de otomotiv sektörüne yönelik hizmet veren Fun Oto Fren'deyiz. Yanımızda da firmamızın sahibi, girişimci, iş insanı Sayın Emre Fun ile birlikteyiz. Firmamızın farklılıkları, özellikleri nelerdir? Gelin kendisinden dinleyelim ama önce bir merhaba diyelim, değil mi?
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi Eskişehir'deyiz.
Hoş geldiniz.
Babadan oğula, nesilden nesile ulaşan bir firma aslında baktığımızda.
Evet.
Bu anlamda nasıl oluştu, nasıl gelişti, hikaye nerede başlayarak başladı diyerek programımıza da başlayalım.
Evet. Ben bu sektöre 9 yıl önce girdim.
Ha ha.
Babamın vasıtasıyla. Güzel oldu. Normalde kendi makine mühendisiyim. Başka sektördeydim.
Ha ha.
Babam kendisinden sonra devam etmemi istedi. Ben de bıraktım geldim. Fren üzerinde şu anda küçük araç, büyük araç, kamyonet, ticari, hafif ticari hepsinin tüm fren aksamlarının parça değişimi, tamiratı, muayene öncesi hazırlık, muayeneden garanti bir şekilde geçmesi için ne yapılması gerekiyorsa bütün hizmetleri frenle alakalı her şeyi burada insanlara sunuyoruz.
Ha ha. Hı hı. Çok güzel. Hı hı. Çok güzel. Burada önemli olan işçiliğimiz, değil mi?
İşçilik kalitesini maksimum düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Bütün personeli kendimiz yetiştiriyoruz.
Çok güzel.
Güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz burada.
Çok güzel. Burası aslında bir okul niteliğinde. Çünkü
Var zaten 3 tane öğrencimiz var okuldan.
o süper.
Evet, haftanın bir günü okula giderler, 5 günde burada okul <laughs> eğitimini devam ettiriyorlar.
Çok güzel. Aynı zamanda hem istihdam sağlıyoruz hem iş olanağı sağlıyoruz ve artı bu anlamda da özellikle bu sektörde çok geniş bir sektör çünkü ve yıllarca devam edecek bir sektör.
Evet.
Bu anlamda da profesyonel bir ekibe illaki ihtiyaç var. Biz de bunu burada sağlıyoruz.
Evet, aynen.
Ekibimizi kendimiz kuruyoruz ama onun haricinde profesyonel bir ekibimiz var zaten, değil mi? Kemik bir kadromuz var.
Var, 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 var. Ustalarımız var, kalfalarımız var, çıraklarımız var. O şekilde hizmet veriyoruz. Burası da bizim yeni dükkanımız.
Hı hı.
Babamın bir servisimizi buraya taşıdık. Normalde 2 servisimiz var. Birisi de burada, yeni geçtik buraya da. Burada hizmet vermeye devam ediyoruz.
İnşallah tabii genç bir girişimcisin. İleriye yönelik projeler vardır illaki.
Evet, kendi sektörümüzde amaç ilk önce en güzelini yapmak, en güzelini de büyütmek ondan sonra.
Bunlar neler? Hı hı. En iyi hizmeti verebilmek, müşteri memnuniyetini sağlamak kaliteli hizmetimizle ve tabii ekibimizle birlikte.
En iyi hizmeti vermek. Evet. Evet.
Yolunuz çok uzun, başarılarınızın devamını diliyorum ve çok teşekkür ediyorum tekrar bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık sizin de. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Bize gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.
Burada bütün işlemlerinizi güzel bir şekilde halledeceğinize emin olabilirsiniz.
A'dan Z'ye anahtar teslim.
A'dan Z'ye anahtar teslim.
Tabii işlem sonrası da yine desteğimiz devam ediyor değil mi?
Tabii aynen. Yani garanti kapsamında bütün işlemler tekrardan yapılan şeyler düzeltilebilir yani sıkıntı yok.
Çok güzel. Aslında bizim farkımız bu diyerek programımızı da kapatalım.
Evet.
Bizim farkımız bu diyerek kapatalım. Çok teşekkür ediyorum tekrar, sağ olun.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.